Avusturya Türk Federasyonu'nun organize etmiş olduğu iki bin yirmi iki yılı e, Umre programı için bir arada bulunmaktayız. Allah'a şükürler olsun ki e, altmış yedi yanılmıyorsam değil mi? E, altmış yedi umrecimizi inşallah bugün yolcu edeceğiz. Ben bu vesileyle e, umreci, e, umre hacılarımızın şimdiden ibadetlerini Cenab-ı Allah'ın kabul etmesini niyaz ediyorum. Değerli hocamız, sorumlu Orhan hocamıza, e, inşallah bu sene Oğuz hocamızla Orhan hocamızla birlikte görev aldılar. Kendilerine başarılar diliyorum. Kurumumuzun kuruluşundan bugüne kadar hizmet eden ve bu yapıların sağlıklı bir şekilde hizmet etmesine vesile olan bütün görev alan bütün herkese buradan teşekkür ediyorum. Allah'ın rahmetine kavuşanlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok kısa, e, malumunuz dünyayı etkileyen pandemi vesilesiyle üç yıl Avusturya Türk Federasyonu olaraktan Umre ve Hac organizesine ara vermiştik. Elimizde olmayan nedenlerden dolayı. Rabbim bu sene tekrar takdir etti, nasip etti. İnşallah Teala yetmişe yakın bir grubumuzla Weihnachten dediğimiz umremizi inşallah e, grubumuzla beraber Mekke ve Medine'deki görevlerimizi, ki zaten ziyaretimiz e, o bölgeye, o kutsal topraklara. Çok sevinçliyiz, çok duyguluyuz. Üç yıl aradan sonra tekrar Mekke ile buluşmamız, Medine ile buluşmamız inşallah bizi duygulandırıyor. Rabbim şimdiden e, yolculuğumuzu inşallah en asgari sıkıntılarla gitmeyi nasip eylesin. Orada da ibadetlerimizi, görevlerimizi en güzel şekilde yerine getirip Rabbimizin rızasını kazanmış bir şekilde tekrar salimen Avusturya'mıza dönmeyi nasip eylesin.